Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkamda görmüş olduğunuz Nissan X-Trail'in e, ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde hatırlarsanız aracın yükseltme işlemini gerçekleştirmiştik. Aracı yerden beş santim kadar yükseltmiştik. Şimdi ikinci bölümde aracın e, downpipe ve E G R işlemlerini gerçekleştireceğiz. Ondan sonra aracın turbosunu dışarı alıp sökeceğiz. Turbo üzerindeki e, hibritleme işlemini gerçekleştireceğiz. Turbo ile ilgili daha farklı neler yapabiliriz bunları göreceğiz. E, şimdi partikül sökme işlemine başladık. Downpipe'ı yerine yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi araç lifte. E, lift üzerindeki çalışmalarımızı da size tek tek görüntüleyeceğim. Şöyle alt kısma gelecek olursam zaten alt kısımda araçta ne gibi yerler sökülüyor, neler yapılıyor bunları kendi gözünüzle görün istiyorum. Şöyle size hemen altını göstereyim aracın. Arkadaşlar şöyle alta girdiğimiz zaman Baran Usta da sağ olsun biraz ilerledi aracın üzerinde. Size detaylı olarak şöyle göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz tüpü dışarı çıkartacağız. Ee, bu tüpü dışarı aldıktan sonra downpipe'ı yerleştireceğiz yerine. Onun ön tarafında bulunan da turbomuzu sökeceğiz. Turboyu söktükten sonra turboyu hibritleyeceğiz. Ee, bu işlemleri neden yapıyoruz diye soracaksanız da e, bu işlemler arkadaşlar aracın torkunu ve gücünü arttırmak amaçlı gerçekleştiriliyor. Sebebi de müşterimizin e, bizden böyle bir talebinin olması. O yüzden partikülünü de çıkartıp yerine downpipe yerleştiriyoruz. Sonrasında da hibrit turboya geçeceğiz. Bunları yaparken de tahmin ediyorum ki sizin de aklınıza geliyordur. Emisyon oranları kafanıza takılıyordur. E, bunlar için de bunu yazılımla düzelteceğiz ve emisyon oranlarını hibrit turbo ile birlikte daha alt seviyelere çekeceğiz. Yani arka taraftan duman atma gibi bir olay söz konusu olmayacak. Zaten müşterimiz de böyle bir şey istemiyor. Dediğim gibi bunu gerçekleştirip size bilgilerini vereceğim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi aracın üst taraftan havalandırmaya gelen kısmını, hava filtresine gelen kısmını söktük. Şimdi turboyu sökme işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aracın turbosu şurada, biraz zor yerde ama kısmetse turboyu dışarı alacağız. Turboyu daha büyük bir turboyla, daha güçlü bir turboyla değiştireceğiz. Çalışmalara devam ediyoruz. Şöyle motorun üst kısmını da göstereyim. Alt tarafını söktük, komple dışarı çıkardık.
Şöyle yan taraftan gelecek olursam daha detaylı göreceksiniz. Şurayı da görüyorsunuz. Komple aşağıya indirdik alt tarafı. Şimdi turboyu biraz sonra kısmetse dışarı alacağız. Çalışmalara devam ediyoruz. E, aracın güçlendirme işlemine devam ediyoruz. Arkadaşlar aracın partikülünü dışarı aldık. Şimdi bunu D P ile değiştireceğiz. Bakalım nasıl olacak sonuç. Zor oldu ama sökme işlemini gerçekleştirdik. Arkadaşlar şimdi turboyu söktük. Turbonun durumunu görüyorsunuz. Üzerinden çıkan mevcut durum bir nokta altı D C I motorun turbosu. Şöyle tezgaha koyayım. Siz de görün. Şöyle gördüğünüz gibi üzerindeki mevcut turbo. E, bunu e, hibritleme işlemiyle biraz daha güçlü hale getireceğiz. E, şimdilik şu anda turboyu dışarı aldım. Bakalım e, nasıl bir işlem uygulayacağız. Üzerindeki basınç oranlarına göre tam bir fikir sahibi olacağız. Belki de e, aracı çift turboya çevireceğiz. Çift turboya da çevirirsek, e, twin turbo olan versiyonuna döndürebilirsek de daha fazla güç ve tork elde edebileceğiz. E, onlara başlamak için de şu anda turbomuzu dışarı aldık. Aracın şöyle durumunu göstereyim. Partikülünü de söktük. Gördüğünüz gibi o da burada. İkisi yan yana. Şimdi bunlarla ilgili olan işlemlere başlayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdilik aracımız bu şekilde sökük vaziyette bekliyor. Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün e, turbo ve partikül sökme işlemini gerçekleştirdik. Bizi bayağı zorladı. E, şimdi aracı dışarı alacağız geçici bir süreliğine. Çünkü turbo ve downpipe'ın yapım işlemlerine başlayacağız. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Nissan X-Trail'in üçüncü bölümü çok yakında yayında.